Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şahane bir peynir tarifi paylaşacağım. Bu tarifi izledikten sonra hemen yapmak isteyeceksiniz ve de markette aldıklarınızdan çok daha sağlıklı, çok daha lezzetli bir peynire sahip olacaksınız. Hemen başlıyorum. 2 tane yumurtamız var. 1 su bardağı yoğurdu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ve hep birlikte çırpıyorum. Burada 2 litre sütüm var. Sütümü kaynattım ve hazırlamış olduğum yumurtalı yoğurtlu karışımı sütün içerisine döküyorum. Süt ve yoğurdu buluşturdum. Şöyle karıştırıyorum ve birlikte tekrar kaynamaya bırakıyorum. Peynirimizin topaklanması durdu. Hemen şimdi peynirimi bir tülbentin üzerine alacağım ve artık dinlenmeye hazır olacak. Ve tülbentin üzerine pişirdiğim peyniri alıyorum.
Peynirimizin üzerine bir kase koyuyorum. Kasenin üzerine de suyla dolduruyorum. Bu şekilde en az 5 saat beklettikten sonra peynirimiz servise hazır olacak. Peynirim suyunu iyice bıraktıktan sonra üzerinde çok fazla ağırlık yok diyerekten bu şekilde yaptım arkadaşlar. Tabağın üzerine aldım ve üzerine un dolu bakraçımı koydum. Şimdi beraber açalım. Çok güzel olmuş görünüyor. Böyle mis gibi bir, bakın mis gibi ev yapımı peynir. Hemen şimdi peynirimi dilimleyeceğim. Kendi yaptığım peynirle hemen bir sandviç hazırlayacağım. Önce domateslerimi yerleştiriyorum. Yaptığım peynirden sandviçime koyuyorum arkadaşlar. İnsanın kendi yaptığı peyniri kullanması inanılmaz bir duygu. Gerçekten çok güzel bir duygu. Şu an çok mutlu oldum çünkü tadı gerçekten çok güzel. Hemen birazcık da tost makinesine bastıracağım. Evet, sandviçimiz hazır. Siz de kendi yaptığınız peynirle böyle misler gibi sandviçler hazırlayabilirsiniz. Kahvaltıya çocuklarınıza, eşinize kendi hazırladığınız peynirden ikram edebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve daha çok kişinin bu çok pratik ve kolay tarifi, aynı zamanda sağlıklı tarifi görmesi için arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.